Evet, şimdi Ataşehir'in en güzel terasını göstermeye gayret edeceğim. Gördüğümüz böyle kiraz ağacı. Yanında da böyle salatalıklar olmuş, naneler olmuş, patlıcan, maydanoz. Ondan sonra güzel bir domates. Domatesin yanında güzel bir üzüm ağacı başladı. Yeşermiş yaprakları. Bu yasemin. Yeni aldık. Daha dikeceğiz onu. Yanında vişne ağacı var. Sonra şu domates fidesi. Gayet güzel gelişmişler. Patlıcanlar. Evet, şurada iki tane daha duruyor öyle. Onlar da gelişecekler. Patlıcanlar ve bu hanımeli. Evet, böyle gayet yukarı çıkıp kapatmaya başladı. Yanında bu sürgülü sarmaşığımız var. Bu tarafta biber ve domates, salatalık ve bamyalar. Şu bamya gördüğünüz gibi yaprakları gelişiyor. Şu zakkum ağacı. Bu tarafa gidiyoruz böyle. Evet, şuradaki asma domateslerimiz, salkım domates gayet güzel. Yanında güzel bir salatalık yükseliyor. Şurada domatesimiz var. Bu goji berry, kurt üzümü. Bu sarmaşık böyle kırmızı çiçekler açıyor. Çok harika. Sarmaşığımızın yanında şurada sarı hanımeli var. Küçük daha. Sarmaşık var yanında. Şurada bir siyah kokulu üzümümüz. Göründüğü gibi bayağı yükselmiş. Kapatmak üzere. Şu İtalyan sarmaşığı çok hızlı büyüyor. Günde bu kadar çok kısa zamanda boyattı. Bu acem borusu. Bu da boyatıyor. Şurada limonlar var iki tane. Bir tane gördüğünüz gibi küçük. Şu bir limon da burada. Bu da melisa. Her sabah böyle bir yaprak çayın içine atarsınız. Muazzam bir çay aromatik tadı veriyor. Bu da yasemin. Boyatmış böyle yukarıya doğru. Bu da biberiye. Evet, gelişmesi güzel. Teflon. Arkasında vişne ağacımız var. Şu Amerikan sarmaşığı. Tepeye yükselmiş böyle. Böyle. Arkasından şurada biber, domateslerimiz var. Bamyalar gelişmiş güzel. Domatesimiz de güzel gelişmesi. Şu bir goji berry daha, o da yavaş yavaş çıkıyor. Zeytin ağacı aldım bu sene küçük. Bayağı güzel gelişmiş. Şu dağ çileği çok ağır işliyor. Büyümesi çok ağır. Melisa.
Muazzam bir büyüklük, görüntüsü harika olan nanelerimiz. Böğürtlen. Patlıcan gayet güzel. Şurada meyve veren çam. Kırmızı kırmızı meyveler oluyor. Şunu yuvarlak yapmak üzereyim. Şurada biberlerim var. Bayağı güzel gelişmekte. Acı biberler. Böyle. Güllerimiz var kırmızı. Eylandi. Şurada tatlı yeşil biber. Patlıcan. Evet, şurada gördüğümüz melisa çayı ve sarmaşıksı. Gayet güzel ve şık bir balkon. Sabahları kahvaltı yapmak için, akşamları güzel yemek yemek için çok ideal. Gayet serin. Diğer balkonlara bakıyorsunuz, hiç kimsede yeşillik yok. Komple beton. Çok güzel yeşil bir görüntü. Seneye daha harika olur bu. İyi günler.